Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün yeni bir yerden, Sivas'tan sizlere sesleniyorum. Burada biraz vaktim olacak, uzayacak. Belki danışanlarımla buluşacağım burada da. Yeni yeni enerjiler aktif oluyor bugünlerde. Aklımızdaki kişilerde de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü zorlandıkları süreçlerden geçiyorlar. Bu konuyla ilgili çok fazla dönüş alıyorum. Sizler de duyuyorsunuz, hissediyorsunuzdur eminim. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili ve sizinle ilgili geçmişte sizi neler bu hale getirdi ve bundan sonra ne olacak diye görmek istedim. Zamansız zamana niyet alıyorum açılımı. İstediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. O gün için geçerlidir. Retro döneminde biliyorsunuz ki sorgulanıyor her şey ve tamamlanma sürecine gidiliyor. Tamamlanmayan kişilerin süreçlerini artık ne diyelim, Allah kurtarsın diyelim, <laughs> değil mi? O zaman ben bugün yeniden bir şiir okumak istiyorum size. Bakalım sizin yaşadıklarınızı anlatan bir durum vardır. İşaretleri alalım. Ölümsüz aşk bizde memleket meselesi. Bizimki ölümsüz aşkmış demek ki. Bakalım. Ama bunu bizimle olduğunu düşünmüyorum. O yüzden değiştiriyorum aşkına. Eskiden diye bir şiir var. Onu okumak istedim. Eskiden. Sen giderdin, gökler durmazdı. Onlar da giderdi peşinden. Issız uzun bir karanlık girerdi penceremden. Sonra çocukluğum giderdi, gülüşüm giderdi, gönlüm giderdi hepten. Sadece yalnızlığım kalırdı geriye benden. Ne güzel günlerdi eskiden. Yaşadığımı hissederdim her şeye rağmen. Evet, aslında anlatıyor çünkü eriller sürekli gitme çabası içerisinde olurlardı ama ne yazık ki bizler olduğumuz yerde beklerdik, değil mi? Ve bu süreci onlar yaşattılar ve bu süreçte aşkı da hep aslında zorladılar. O zaman ben açılıma başlıyorum. Sizi bu hale neler getirdi? Evet. Sizi bu hale öncelikle bir kıskançlık meselesi getirmiş arkadaşlar. Çok fazla <clears throat> bakın hemen hemen tıkıyorlar, görüyorsunuz değil mi? <clears throat> Arkadaşlar bazı önerilerde bulunuyorsunuz, inanın <clears throat> ne yaparsanız fark etmiyor, anında boğaz çakranızı tıkıyorlar. <clears throat> Burada diyor ki kıskançlık çok yoğundu geçmişte. Bu kıskançlık tutku yüksekti ve öfkeye bağlı bir sonuç doğuruyordu. Dengemi sarsıyordu ve bu konuyla ilgili de sizi sürekli olarak yargılama noktasına gidip aslında kendisinin alma verme dengesini kuramadığından kaynaklıydı. Evet. Bu kişi öncelikle aile olmak noktasında bir sıkışma enerjisine girmiş. İkinci çakrayı tıkamış ve o sorumluluğu almak istememiş. Bu durum aslında onun tetiklediği kıskançlık süreçlerinden kaynaklıymış. Birçoğu için. Bu onun için bir engel. Pardon, bu sizin için bir engelmiş önünüzde. Siz bundan farkındaymışsınız geçmişte ama bir türlü aşılamamış, bu denge sağlanamamış ve askıya alınmış bir süreç. Mecburen askıya alınmış, tutunamayan, sürekli yargılayan, öfkeyle hareket eden bir aklımızdaki kişi olduğunu söylüyor. Bu da dengeyi sarsıyormuş. Siz de mecburen öyle bir noktaya getirmiş ki sizi, siz kılıç çekmek zorunda kalmışsınız. Evet, bu birinci versiyondu. Bu normal bekarlar için, hiç kimsesi yoksa bu tür bir durum yaşanmış. Tabi bazı evlilerde ya da diğer ilişkiler içerisinde geçerli tabi de. Burada diğer bir unsur hayatlarındaki birilerinin onlarla bu kıskançlık süreçlerini yaşatmaları, zorluk çıkarmaları ve kılıç çekmeleri. Bu da etkin bir rol oynamış. Nedir? Çocukları mesela kıskançlık yapmıştır. Bu yüzden kılıç çekmişlerdir. Bunlar da yanaşamamıştır. Ya da eşi vardır. Bu süreci onlarsız tabii ki yapamayacakları için, onlarla zorlandıkları için sizinle ilişkilerindeki bu sorumluluğu alma noktasında bir türlü getirememişler. Sürekli bir düşmanlık, çatışma, bir zırh giyme, yani bir savaş hali varmış gibi bir süreç. Evet, devam ediyorum. Bu bir engelmiş. Bu ikinci bir engel. Para noktanızı kıskanmışlardır. Bakın, para noktası dediğim şimdi eriller, sizin güçlü bir duruşunuz varsa eğer bu noktada kıskançlık yaratabilirler. Çünkü kendileri maddi anlamda zayıflar sizden. Alma verme dengesini kuramıyorlar. Ya da şöyle söyleyeyim, ikinci bir versiyonu, sizden para alanlar var. Bakın burada para almışlar. Bu para aldıkları için bir türlü bu parayı verme noktasına gelememişler. Borç almışlar diye görünüyor ya da sizden para sizin dengenizde burada çok yokmuş. Vermişsiniz sürekli. Bu yüzden de bir askıya alınan süreç ne? Tabii ki dünya. Yani sizin birlikteki kuracağınız o ev, o yuva, o birliktelik, o ortaklık ne diyorsanız. Burası bu yüzden askıya alınmış. Şimdi arkadaşlar Enerjiler o kadar yoğunmuş ki gerçekten tutkusal hareket edilmiş geçmişte. Ama tamamen aklımızdaki kişinin, yani eril enerjinin kendi çıkmazında çok tutkuyla hareket ettiği ve kıskançlık, öfke içerisinde hırsla bir şeylere dayattığı, sizi yaraladığı bir süreçten geçilmiş. Sizden para alarak, ikinci versiyon sizden para alarak bir borç yapıp bunu ödeyemeyince daha da böyle yoğun tutkulara girmiş olduğu. Üçüncü versiyonda da hayatlarındaki sizi kıskanan insanların çocukları olur, annesi olur ya da burada eşi vardır. Bu süreci bir türlü size yar etmedikleri bir döngüden geçilmiş ki o yüzden askıya almış. Bakın bitmiş demiyorum. Askıya alınmış bir yuva, bir ortaklık, bir kardeşlik duygusu yaşanıyor şu anda. Buna bir çözüm yolu aranıyor mu? Aslında evet, aranıyor diyebilirim. Evet, bu konuyu gördük. O zaman buradan devam edelim. Sizi bu hale neler getirdi? Her şeyin kadersel olduğunu farkındasınızdır. Umarım ne yaşarsak yaşayalım, her şey Allah'tan biliyorsunuz. Geçmişin dağılma sebeplerinden biri de kendi geçmiş yaşamınızdan bir bağınız varmış. Bir topluluğa aitmişsiniz. O topluluktan kopmuş olduğunuzu görüyorum. Bakalım. Siz güçlü bir karakter, karşı taraf daha zayıf, daha korkak bir karakter. Onu da söyleyelim. Fakat şöyle bir durum var. Burada sizden ilham alınması gereken bir süreç varmış. Sizin gücünüz orada fazlaymış. Frekansınızı yükseltiyormuş. Bu yüzden oradan kopup giden ve sizden ilham alarak daha mutlu bir sürece doğru ilerlemesi gereken eriller varmış. Sizi bu hale ne getirdi? Siz önünüzdeki yükleri, engelleri kaldırma konusunda güçlüsünüz. Tabi siz güçlü olurken yanınızdaki zayıf kalırsa eril oldukları için. Ya karşımızdaki kadın ya da erkek olmasının önemi yok arkadaşlar. Kendini eril hissedip bütün hayatını kendisi yönetmeye çalışan, maddi süreçlerine odaklanan kişiler erillerdir. Bir türlü biliyorsunuz. Maneviyatı düşüktür. İşte buradaki süreçte engelleri ortadan kaldırma noktasında sizler daha güçlüsünüz. Erillerin bu süreci başaramadıklarını görüyoruz. Güçleri yetmemiş. Ve o yüzden de sizden ilham almaları gereken bir karar vermişler. Ve bunu yapamadıkları için gitmişler, o düşük frekanstaki yapılarını başka yerlere beslemeye çalışmışlar. Kimlerin etkisiyle? Başka insanların etkisiyle. Bakın.
Önüne engel diye koyduğu bu insanlar. Onların lafı sözüyle hareket etmiş, karar vermiş, uzaklaşmış. Halbuki bu enerjiyi besleyebilseydi, yükseltseydi sizinle hiçbir sorun olmayacaktı. Ve bu noktada diyor ki bu engelleri kaldıramadım, üzgünüm. Senden ayrılmak zorunda kaldım. Başka bir topluluğa girdim, ihanet ettim demek istiyor aslında. Bu topluluk, burası kendini kulağına fısıldayan insanlar. Sizinle ilgili kulağına çok şey fısıldanmış o dönemde. Ve buna dayanamayıp çekmiş gitmiş, kararı bu noktada zayıfmış. Şimdi diyor ki bu süreçten çıkıp engelleri kaldırıp size güzel haberler vermek için oradaymış. Ama ilham aldığı şey sizin gücünüz. Ve bu yıkımı şu anda o kadar derinden hissediyorlar ki ve bu yıkım noktasında da size doğru hareket edeceklerini, bir şeyleri hayatlarından çıkararak şifalanacaklarını görebiliyoruz. Diyor ki evet, toy enerjideydim. Şimdi artık bu toyluğu bırakıp sana bakıyorum, senden ilham alıyorum dedi. Devam ediyorum. Sizi bu hale başka insanlar getirmiş. Bakın onların dedikodularına kulak verdiği için. Başka. Şimdi geçmişte dedim ya yüklerden arınılması gerekiyormuş. Gerçekten çok yüklülermiş bunlar. Engelleri çok fazla, sorumluluklarını çok fazla hissediyorlarmış. Ama bu yük illaki gerçek bir yükten bahsetmiyorum. Bunlar geçmişinden getirdiği travmalar da varmış. Zorlukları varmış. Bunları aşmaları gerekiyormuş ki rota belirlensin. Şimdi rotayı belirlerken buna üzerine gidebilmek, o rotaya doğru ilerleyebilmek zordur. Ama işte Sphinx dediğimiz şey birçok kum fırtınasına dayanan ve sapasağlam binlerce yıl ayakta kalan bir durum var burada bakın. Bu aşk da öyle bir şey aslında. Dengesini yitirmiş ama şimdi cesarete gelerek hareket edilmesi gereken, rotanın belirlenmesi gereken bir sürece girmişler. Geçmişte aslında tamamen ilgi şu, rota belirlenmesi için bu aşkla ilgili. Gerçekten isteniyor mu? Gerçekten yaşanmaya değer mi? Bu anlamda rota belirlenmiş. Engeller ortadan kaldırılıp başarıya ulaşması gereken bir sürece geçmiş ki aldatılmalar, yalanlar, dolanlar, verilen sözlerin tutulmaması, bunların hepsinin üstesinden gelinmesi gereken bir süreçmiş. Bunlar yaşanmış geçmişte, araya bunlar girmiş ama sistemin uyguladığı bir plan bu. Rotanı doğru düzgün ilerleyebilmek o rotada. Bunun için yaşanmış bütün bunlar. Bir tane daha almak istiyorum buradan.
O kadar dağıldı ki bakın erilleri attı. Şuraya attı. Hadi bakalım zirveye attı. O zirveyi yaşıyorlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum var. Yeniden doğmak için gerekli bir zaman dilimiymiş bu gidişler. Çünkü siz kaledesiniz, olduğunuz yerde kendinizi güçlü o kaleyi savunurken, kararlı olurken onların da artık bir mücadele sonucunda başarıya ulaşması, zirveye çıkması gerekiyormuş. Bu alanda kayıtlı, yani bu evrenin kayıtlarında var. Yeniden doğmak adına. Belki bu 4 yıl öncesinden, 4 ay öncesinden, dörtlü bir zamandan belki geçerli bir süreç. 2021'den ya da 4 ay önce, Nisan ayından ya da dörtlü bir zaman diyelim. Siz kaledesiniz, sağlamsınız. Onlar da bu kaleyi gelip geçmek zorundalar ki bunu başarıyorlar mı? Başarıyorlar. Yavaş yavaş ilerliyorlar ve zirveye taşınacaklar. Bu geçmişteki enerji bu şekildeymiş. Evet, buradaki aşmaları gereken süreç neymiş biliyor musunuz? Birincisi, eşleri ya da çocukları ya da anneleriyle yaptıkları çatışmaları aşmaları gerekiyormuş. Onların dediklerini uygulamak yerine kendi kararlarını verebilmesi gereken bir eril var. Ya da şöyle tam tersi de olabilir. Anneleri, babaları istiyordur, aile istiyordur ama kendileri bir türlü o yola girmemiştir. Onları dinlemek, artık karar vermek. Bunu da söylüyor burası. İkinci bir versiyon burada sizinle çatıştığı, sizin çektiğiniz o kılıç noktasında kendilerini kılıcı indirerek bu aşkı gerçekten yeniden doğurabilmek. Bu süreç bundan dolayı yaşanmış diyor bize. Siz kaledesiniz, onlar kaleye doğru hareket ediyorlar. Buradan alalım. Neden, niçinini araştırmak. Bakın size burada kadersel bir süreç yaşatılıyor. Diyor ki karşı karşıya geldiniz. Evet, birbiriniz için hediyeydiniz fakat bunun için bir şeyler yapmanız gerekiyordu. Arkanıza bırakıp gitmeniz gerekenler varmış. Neden, neler bu hale sizi getirdi diyorum ya. Kimse o bağından, olduğu alandan çıkamıyormuş. Ve bu aşk bu yüzden size gönderilmiş ki olduğunuz alandan çıkın. Neden, niçinini araştırın. Kenara kadar geldiğiniz, iki dünya arasında sıkıştığınız bir süreç yaşatılmış size. Bu yüzden. Artık gitme zamanıymış. Nereden? Bir dönemi bitirmeniz gerekiyormuş geçmişinizde. Yeni bir döneme adım atabilmeniz gerekiyormuş. Bu hediye birbirinize olduğunuz bu aşkmış. Evet.
Diyor ki ölüm ve yeni bir başlangıç. Odağınızı toplamanız ve bir tarafı yıkmanız gerekiyormuş ki sizler kendinizi geliştirdiniz ve şu anda eriller bir tarafı yıkmak durumundalar. Gitme zamanı diyor. Bir yıkım var. Evet, aslında çok açık ve seçik diyor ki bize kadersel olarak yan yanasınız. Hayatınızda birbirinize hediyesiniz. Geçmişteki erillerin birçok sorunu vardı ama sizin de vardı. Sizler kendinizi geliştirdiniz, çok çabuk toparladınız. Sabır enerjisiyle şu anda duruyorsunuz ama erillerin hala süreci devam ediyor. Onların yang enerjisini yükseltmeleri lazımmış. Bolluk bereket akışını sağlanması lazım. Hep kesiyorlarmış arkadaşlar. Sürekli olarak bir kesinti içerisinde olan bir döngü var. Yani git gel git gel. Aynı şeyi yaşamamak adına onların erillerini yükseltip size doğru sonuna kadar gidebilecekleri yere kadar gitmeleri gerekiyormuş. Yani bu ilişkinin sorumluluğunu almak, sizi taşıyabilmek, bu ilişkiyi taşıyabilmek. Evlilik yolu, işte ortaklık yolu, kardeşlik ya da hangi ilişki içindeyseniz bilinmez. Fakat buradaki bolluğu, bereketi kaçıran her şeyden uzaklaşmak, yeniden doğmak noktasında bunlar yaşanmış. <clears throat> Neden yaşanmış dedik ya, bundan dolayı yeniden bir düzen değişikliği içine gitmeniz için, önünüzdeki verilen haritayı görmeniz için ve diyor ki hayallerinizi gerçekleştirmek için hayallerinizin peşinden gidin. Hayaller aslında gerçeklere dönüşecek ama bu süreci yeniden doğuracak olan sizlersiniz. Sonuna kadar gidememiş olan bir eril var. Bir ilişkiyi hep kaçan, onda kendini bir türlü güçlü hissedemeyen eril var. Ama artık sistem bu yüzden demiş ki bunları yaşamanız lazım ki hem bolluğunuz, bereketiniz artsın, hem de tamamlanmak, hem de eril eril gibi davransın, dişil dişil gibi davransın. Yani herkes kendi dengesini bulsun diye. Şimdi karşıdakiler kadınsa, sürekli eril bir noktadalarsa hayır, dişil noktaya geçmeleri lazım. Onların dişilinin biraz daha yukarıda olması lazım. O yüzden kendilerini göstermeleri lazım. Bir şekilde hissettirmeleri lazım. Erillerse direkt gelmeleri lazım. Yetim kalmak, destek. İşte neden? Bakın o kadar sıkışık enerjilerdeymişsiniz ki aslında sizler gerçekten geçmişte ve birbirinize karşılaştığınızda birbirinizi derleyip toplamanız gereken bir süreçmiş bu. Ama yapamamışsınız. Erillerin beceriksizliği yüzünden Bu desteği verememişler size. Hep dedim ya, başkalarının etkisi, işte kendi korkuları, geçmiş travmaları dedik ya, sürekli olarak yaşananlar, ama sizin travmalarınız da var. Bunu da söyleyeyim bazılarınızın. Kıskançlık noktaları çok yoğun, öfke noktaları çok yoğunmuş ki ayrılma noktasında artık yalnızlığı tatmanız gerekiyormuş. İki tarafında bu yalnızlık içerisinde birbirinize olan desteğinizin ne kadar önemli olduğunu bilmeniz gerekiyormuş. Bu sıkışmış dünya, ikilem içerisinde kaldığınız o süreçten çıkmanız gerekiyormuş ve şu anda yeniden <clears throat> derlenip toplanma sürecine gidebilirsiniz diye. Arkadaşlar, neden dedik? Sizi neler bu hale getirdi? Neden bu hale geldiniz ya da <clears throat> dedim ya, eriller hayallerini gerçekleştirebilmek için toy enerjiden çıkmaları lazımmış. Sürekli gelgit bir enerjideymiş. Artık karar verip bu kitabı tekrardan yazmak. Yani bu sürece bütün müdahaleyi yapabilme gücüne gelmekten bahsediyor burası. Evet, şimdi o zaman bir tane meleklerimizden işaret alalım. Diyelim ki bu yeniden doğma noktasında neler yapılıyor şu anda ve neler yapılacak ya da yakın bir gelecek içerisinde. Şimdi arkadaşlar, pes etmek istemeyen bir eril var. Cesur olmak, kendine inanması gereken bir eril var. Evet, şu anda bu süreç devam ediyor. Ne için biliyor musunuz? Bolluğun akışının sağlanması. Aranızdaki gelecek vadeden o planı, o kontratı yapabilmek. Yani rotaya doğru ilerleyebilmek. Rotadan hep şaştınız ya. Ama bu rotaya doğru ilerleyebilmek adına bu karar verememe sürecini bitirmeleri lazımmış. Şu anda problem yokmuş gibi davranan insanlar var ama aslında problem var. İkilem var. Daha çok erillerin duyguları yoğunken dahi yoğun değilmiş gibi davrananlar var. Bu da tamamen işle ilgili, kariyerle ilgili planladıkları bazı durumları gerçekleştirmek adına erteledikleri ikilemler. Evet arkadaşlar, pes etmek istemiyorlar. Anneleri belki pes etmek istemiyor. Bunlara sürekli dayatıyor. Yap bir şeyler yap. Ya da anneleri sürekli karşı çıkıyor. Ya da kardeşleri ya da diyor ki hayır olmaz, istemiyorum. Bunu da diyor olabilirler. Burada eşleri olanlar var. Eşleriyle mücadele etmeleri gereken bir süreç ve pes etmeden bunu mücadele edenler var şu anda. Belki mahkemelik süreçler, belki hani konuşmalar sürekli olarak oraya doğru ilerliyor. Siz o kadar bağımsız bir şekilde başlangıçtasınız ki Kendinizi yetiştirdiniz, güçlendirdiniz. Onlar da bu bolluğu, akışı sizinle sağlamak isteyecekler ki geleceği sizinle kurmak isteyeceklermiş. Şu anda bu süreçler devam ediyor arkadaşlar. Evet. Önlerindeki haritayı görmelerini bekleyeceksiniz. Çünkü süreç hala demek ki retro döneminde görmelerini engelliyor. Bu gördükleri takdirde zaten o rotaya doğru daha fazla hızlı bir şekilde ilerleyeceklerdir. O rota sizsiniz, bunu da biliyorsunuz. İkilemi üzerine attık bakın, hava kralı. Hızla, hınçla, kıskançlıkla ama dengeli bir şekilde gelmeye çalışarak size doğru iletişim kuracaklarmış. Öyle diyor. Bundan sonraki süreci de o zaman Rumi'den alalım, değil mi? Bu bir haftalık dönemde, bu hafta içerisinde bu adımlar, bu iletişimler geliyor mu acaba? İmparatoriçe olan sizler, çatışan karşı taraf. Şimdi çok fazla düşünüyor, çok fazla zihin çalıştıran bir eril var. Dua edenler çok fazla belki bu arada. Sizler imparatoriçesiniz, belki yüksek bir enerjiye sahipsiniz ama onlara gösterdiğiniz taraf kılıç tarafınız. Yani keskin, kararlı ve net tarafınız onlara gösteriliyor. Ve diyorsunuz ki pardon, bu eskidenmiş. Şimdi suskunsunuz, hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Kendinize dönmüşsünüz. Sezgilerinizle de bunu fark edebilirsiniz diyor süreç. Ve bir başlangıç enerjisiyle bu enerjinizden yararlanarak geleceklermiş diyor. Bunun bilgisi size gelir. Akış sağlanır. Ve yüklerinden kurtulacağı bilgisi. Bu yükler eşi, çocuğu, dedim ya bazılarının ailesi, bilemem. Ama bu yüklerden kurtulacağım bilgileri size üçlü bir zamanda gelecekmiş. Bu 3 gün içinde saat 13'te 23'te akan bir bilgi görürsünüz. Ki bu bilgilerin dahilinde de arkasından da erillerin size adımlarını hissedeceksiniz, göreceksiniz diyor. Aşkı başlatmak adına tutkuyla, bütün bir eylemsellik noktasında yüksek bir güçle size adım atacaklarını burada sistem bize anlattı. Aşkı başlatmak adına diyor. Evet, illaki aşk demeyelim. Belki kardeştir, belki ortaktır, dosttur, bilemem. Ama bu duygusal bir durum. Bunu başlatabilmek adına siz bu bilgiye haiz olursunuz ya da zaten sezgileriniz güçlü hissedersiniz. Ama bu bilgi bir şekilde somut da akacak size, somut. Alın kabul edin arkadaşlar. Güzel bir açılımdı. Yakında bu retro dönemi içerisinde bunu 3 gün diyelim, bu ay, bu hafta diyelim, alalım. Böyle bir niyet edelim. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın lütfen. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.